Programımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz satranç oyunu hakkında ve benzer oyunlar hakkında. Ee, belki hatırlanabilir, birkaç sene öncesinde bir gündem olmuştu bu mevzu. Ee, iki tane hadis var bu konuya dair benzer tarzda. Satranç oynayan lanetlenmiştir, oyunculara bakan da domuz eti yemiş gibidir. Bir hadis bu. Ki e, Deylemi'de, Münavi'de geçen, işte Kenzu'l-Ummal'da geçen bir hadistir. Diğeri ise tavla oynayan elini domuz etine ve kanına batırmış gibidir gibi olur diyor. Peygamber sözü var. Bu Müslim'de geçen bir hadistir. Şimdi bu sözler gündem olduğunda Diyanet İşleri Başkanlığı bu hadisler uydurmadır şeklinde meseleyi kapatmaya çalıştı. E, Cübbeli Ahmet Hoca'nın da olduğu e, muhalif bu manada e, grup ise ki doğru yöntemi izleyerek hadisler sahihtir dedi. E, fakat ortada bir e, gerginlik meselesi gibi bir durum ortaya oluşmuştu. Aslında burada e, gerginlik oluşturacak bir husus yok. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hadiste kastettiği mana anlaşıldığında bütün toplum tabakaları, ister dindarı ister dinsizi kim olursa olsun bu hadisin anlattığı veciz mana, bu hadisin anlattığı veciz manayı görür ve çok rahat şekilde aslında kabul ederler ve evet burada e, Hazreti Peygamber doğru söylemiş şeklinde gayet de ikna olabilecekleri bir durum ortaya çıkar. İnşallah bugünkü programda e, bu hadisleri, ki burada anahtar olan bir husus var. Hadiste iki hadisler ortak nokta var. Onu ön plan alarak tekrar hadisleri okuyarak inceleyeceğiz. Evet, ilk hadis efendim şöyle söylüyor. Satranç oynayan lanetlenmiştir, yani melundur diyor. Oyunculara bakan da domuz eti yemiş gibidir diyor. İkinci hadiste ise tavla hakkında tavla oynayan elini domuz etine ve kanına batırmış gibi olur diyor. Bir makalede e, yayınladığım bir program bunu bu, buraya işlemiştim. E, diğer bir kanalda. Orada bir yazı haline getirdim. Oradan inşallah okuyarak paylaşacağım ki e, oradan da dinlenebilir. Bu hadislerin sırrı her iki hadiste de ortak olarak bahsedilen domuz meselesine saklıdır. Satranç ve tavla bir oyundur. Oyun insanlık dünyasında bir gerçeğidir. Bütün toplumlarda oyun diye bir hakikat var. Bunu kimse inkar edemez. Ki vemel hayatı dünya illa lehvün ve laibun. Dünya hayatı bir eğlence ve oyundan ibarettir diyor. Yani dünya hayatının yaşanmadığı bir toplum olmadığına göre eğlencenin ve oyunun olmaması mümkün değil. Ayrıca <clears throat> insanların belli bir grubunu gençler ve çocuklar oluşturduğu için, genç çocukların hayatı zaten oyundan ibaret olduğu için oyunun olmaması dindarlar dairesine dahi mümkün değildir. Gençlerin hayatlarının belli bir kısmı eğlence ve oyun olmaması mümkün değil. Ve insan fıtratını zaten günde en azından bir, birkaç saatinin bu tarz eğlenceye e, ayrılması da fıtrata uygun bir hadisedir. Mübah olmak kaydıyla tabii.
Oyun insanlık dünyasında bir gerçeğidir. İnkar da edilemez, yok da edilemez. Oyunun ruhu, yani oyunun mantığı, özü nedir? Yarışma ve öne geçerek kazanmadır. Peki burada kriter ne olmalı? Kur'an'ın bildiği festebikul hayrat, yani hayırlarda yarışın şeklinde mantıkla, iyi olan kazansın mantığıyla hak etmeyi merkeze koyan bir oyun taraflara zarar vermediği gibi onlarda saklı potansiyel güzellikleri de açığa çıkartır. Bu manasıyla oynanan bir oyun çok güzel bir gerçektir. Ki zaten çocuklarda biz bunu özellikle e, görüyoruz. Çocuk, çocuklar oyun oynarken aynı zamanda kendilerini geliştiriyorlar, yetiştiriyorlar. Potansiyel özellikler orada açığa çıkıyor. E, bu yönüyle Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sahabelerine koşu yarışı yaptırmıştır. Mesela yarıştır aslında bu da. Bu da bir oyun tarzındadır aslında. Kim birinci olacak şeklinde. Genelde bir defa değil birkaç defa bunu yaptırıyor. Orduyla seferden döndüklerinde Medine'ye yakın bir yere geldiklerinde Efendimiz işte buradan Medine'ye ilk kim gidecek şeklinde sahabelere sorardı. Onlar da yarışırlardı. Ki sahabeler arasında e, yanlış hatırlamıyorsam Hüveylid bin Halit bir at ile yarıştığında atı koşarak geçecek derecede hızlı koşan bir sahabe mesela. Böyle sahabelerin de olduğu bir toplum aslında e, durumdalar. Yarış yapıyorlar. Bazen birisi öne geçiyor. Mesela Seleme, Seleme İbni Ekva radıyallahu anh hızlı koşan bir sahabe. O mesela diyor bir yarışı ben kazandım diye söylüyor. Burada Efendimiz yani burada e, bu tarz durumlarda hak eden kazansın mantığıyla yapılan bir yarışın, oyunun caiz olduğunu burada Efendimiz gösteriyor. Fakat her yol mübah mantığıyla oynanan bir oyun iki tarafta hile, kin, rekabet, gıpta, hırs ve haset gibi hisleri uyandırır. Bir eğlence olan oyun öldüresiye oynanan bir savaşa dönüşür. Bunun canlı misalleri var. Nerede? Birbirlerini bıçaklayıp öldüren futbol taraftarlarını gözlerimizin önüne getirebiliriz. Ben hatırlıyorum Beşiktaş taraftarları döner bıçaklarıyla ya Galatasaray taraftarlarını veya Fenerbahçe taraftarlarını iskeleye kadar kovalıyorlardı. Yani şimdi bir oyun bu derecede bir duyguyu insanda uyandırıyorsa, yani kusura bakılmasın ama bu oyun caizdir denilemez. Çünkü artık insanlar fanatikleştiriyor. O fanatikleşen bir kişi açısından o oyunu oynamak ve izlemek dine göre caiz değildir. Kim ne derse desin burada. Ve bu şekilde ölen insanlar var, yazık değil mi diye bakmak lazım. Oyun, tabii oyunların çeşitleri var. Belli bir noktadan sonra ne oluyor? Belirli bir seviyeden sonra kazanana maddi ödül vermeye ve sonuçta artık para ve ödül için oynanmaya başlar, başlanır. Bu durumda oyun kumar adını alır ki kumar zaten dinin haram kıldığı yedi büyük günahdan bir tanesidir. Zaten isimleridir kumar oyunları diye ifade edilir. Çeşit çeşit isimlerle şans oyunları, kumar oyunları şeklinde zaten gündemde bunlar çokça bilinen ve sergilenen bir durum.
E, ki kumarın dayandığı en büyük duygu da hırs duygusudur. Kumar masasında o hırstan dolayı, kaybetme ve kazanma hırsından dolayı ailesini, namusunu, malını, mülkünü, her şeyini feda eden insanlar var. İşte bu açıdan da dikkat etsek orada da hırs duygusu ön plandadır. E, hırs duygusu üzerine odaklanmak gerekecek. Çünkü bu hadislerin sırrı da hırs duygusu alakalı bir meseledir. E, insanın hayatını mahveden bir unsurdur. Hırs duygusu cehennem gibi tüketici bir duygudur. Dünyaları versek o hırs duygusunu tatmin etmez. İkinci bir dünya ister. Onu da versen daha ötesini ister. Hırs duygusunda şükür diye bir özellik yoktur. Hırs tüketici bir duygudur. Şu anki toplumun tüketici toplumu olması ve insanların hırslarının özellikle alevlendirilmesi aslında e, ne kadar mesela duygusal manada bizim acite edildiğimizi gösteren manzaralardır. Peki burada arka planda neler var denilirse oyunların bir rolü olduğu burada gözükmeye başlıyor. Evet, kumarın ruhu, kumarın ise ruhu ve ateşleyicisi insanın hırs duygusudur. İşte bir oyun olan kumar ile oyunun daha masumca olan halleri olan satranç ve tavla oyunlarında ana unsur hırs duygusudur. Bu manada yukarıda geçen iki hadiste bahsedilen domuz meselesi, oyunların insanda uyandırdığı ortak duygu olan hırsın sembolünü bildiriyor. Satranç, burada şu var tabi, e, domuzla ne bağı var denilirse şunu rahatça söyleyebiliyoruz. Dinlediğim bu manada e, şeylerden de yola çıkarak söyleyeyim, rüyalardan da. E, du, hırs duygusunun en güçlü, insanı saplantılı hale getireni, helal haram demeden insana her şeyi yedireni, bu manada en çirkin şeyleri dahi yaptıranı ve insanı artık hiçbir şeyi göremeyecek, duyamayacak şey bir şeyi noktaya kilitleyeni nedir? Kilit yani hali, halinin sembolü domuzdur. O yüzden de hırsı çok şiddetli insanlar e, kendilerini veyahut da e, rüyada domuz olarak görebilirler veyahut da domuzu rüyalar görebilirler. Veyahut da böyle hırslı birini gören kişi rüyada bir domuzla muhatap olur ki bu tarz rüyalarda dinlediğimde var. Bu açıdan bakıldığında derecelerine göre değişmekle beraber en güçlüsü ve yere en sağlam basanı bu manada domuz olduğu için de Peygamber Efendimiz bu iki hadiste dikkat edersek domuz vurgusu var. Ve e, tabi derecesine göre tavla oyununda, oyununda farklı bir boyutunu söylüyor. E, satranç oyunu daha farklı bir boyutunu söylüyor. E, işte şifre kısmı aslında buradaydı. Hır, domuzun hırsın sembolü olduğu bilinseydi ne Diyanet bu hadisleri reddeder, inkar ederdi, e, ne de e, Cübbeli Ahmet Hoca'nın ve onun gibi olanların da izahsız bırakmaları aslında burada yetersiz kalırdı. Meseleyi bu şekilde izah etseler bütün toplum tabakaları aslında meseleyi çok net şekilde kabul edebilirlerdi. Şu anki toplumun hırs duygusunu çok böyle e, onaylaması, teşvik etmesi çok doğru bir hadise değil. Çünkü insanı bu manada e, gözü dönmüş bir hale getirdiği ve buradaki döner bıçakları birbirine salan taraftarlarda olduğu gibi bir manzaralar ortaya çıktığından, çıktığından dolayı hırs duygusunu bu şek bu kadar derecede alevlendirmek ve coşturmak aslında insanların hem dünya hayatını hem ahiret hayatını berbat etmesi noktasında caiz değildir. Evet. Şimdi hadisi, hadisleri ele alırsak, satranç hırsın dışında ve kabuğunda kaldığı için hadiste etine ve e, ve kanına elini batırma tabiri kullanılıyor. Yok, domuz eti yeme tabiri kullanılıyor. Tavla ise hırsın dış ve iç bütün yönlerini içerdiği için etine ve kanına elini batırma tabiri kullanılıyor ki e, sembol ilminde bir şeye elini batırmak da duygularıyla beraber o işin içine girmek anlamına gelir. Bu manada bütün duygularını o kanla bulaşması anlamındadır, e, anlamına gelir. Satranç bu manada daha masumdur bir açıdan. Bunun sebebi ise satranç, satrançta düşünme ve hesaplama çok baskındır. Düşünce yoğunlaştıkça duyguların alevi söner ve hırs kişiyi kontrol altına alamaz. Fakat diğer bir yönden, şimdi hadisin başında satrancın bir de mel'undur tabiri var. E, fakat diğer bir yönden satranç bazen günlere yayılan uzun bir süreci içine alması. Ki e, mesela eski hatırlarım Kasparov'la Deep Blue bilgisayarının mesela günlerce süren bir satranç e, karşılaşması vardı. Şimdi Kasparov'un oradaki ruh halini bir düşünürsek, Kasparov hem hırsla onu yenmeye çalışacak hem de bütün benliğiyle aslında o bir satrançta fani olmuş olacaktı. İşte aslında bu da nokta önemli, orası var. Kişinin duygu, düşünce, fizik bütün yapısını kendisine mahkum etmesiyle kişiyi tamamen etkisi altına alıyor. Bu yönüyle tavladan daha tehlikeli bir boyutu, e, tehlikeli bir oyundur. Bir oyunu kişi açısından varlık yokluk meselesi haline getirdiği, hiçbir şey böyle bir boyutu hak etmediğinden dolayı da kişiyi dini açısından, dini açısından Allah'ın lanetli kullarının ahlaki yapısına sokan bir hale sebep oluyor. Bu açıdan hadis, satranç oynayan mel'undur. Oyuncuları izleyen ise domuz etiyle beslenen kişi gibidir diye Efendimiz burada vurguluyor. Bir insanın dünyasında varlık ve yokluk meselesi olacak hadise sadece iman meselesidir. Onun haricinde bir insanın dünyasında olmazsa olmaz olan hiçbir şey yoktur. Çünkü dünyaya geldiğimizde o şey bizim için çok da önemli değildi. Biz dünyamızda onu önemli hale getiriyoruz. Bu açıdan bakıldığında varlık yokluk meselesi haline gelebilecek ne bir insan, ne bir sistem, ne bir duygu, ne bir düşüncedir. Sadece ve sadece insanın dünyasında olmazsa olmaz olan sadece Allah'tır. Onun haricindeki şeyler olmasa da olan şeylerdir.
Biz zaten biz bir dünyamızda kendimiz için bir şeyleri böyle putlaştırdığımızda Allah o, o putlaştırdığımız şeyle bizim kalbimizi kırıyor ki iç dünyamızda temizlik meydana gelsin. İşte bu açıdan bakıldığında satranç insanın hem düşünce hem duygu bütün boyutlarını kendine kilitleyen bir boyut sergilediğinden daha tehlikelidir. İnsanın melun bir hale getirir ki Kur'an-ı Kerim'de vurgulandığı üzere e, münafıklar ve müşrikler melundurlar. Onlar lanete uğramıştırlar. Demek ki burada kişi bir şeyi putlaştırıyor, satrancı putlaştırıyor veyahut da galip gelmeyi putlaştırıyor burada. Ben kaybedersem mahvolurum, perişan olurum gibi bir algıya kişi kapılıyor. Böyle bir algıya kapılmak ise müşrik algısıdır, putperestlik algısıdır ve bu açıdan insan bu algıyla lanetli bir konuma düşer. O yüzden Efendimiz böyle bir hırsa diyor kapılacaksan diyor oyun oynama diyor. Bir daha okuyalım. Satranç oynayan melundur. Oyuncuları izleyen ise ki onlar da hırsa kapılıyorlar ki gördüğüm manzaralar da var bu manada. İzleyiciler de çok ciddi derecede hırslanabiliyorlar. Şunu oyna, bunu oyna şekilde oyuna katılmaya çalışıyorlar. Sanki kendileri bu manada galip gelecek şekilde taraf tutuyorlar. Onlar ise diyor domuz etiyle beslenen kişi gibidir der hadiste. Bu derinlikli yönleriyle beraber hadislere bakılırsa Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam burada aslında ne demek istiyor? Özetlediğimizde diyor ki satranç, tavla vesaire. Çünkü başka oyunlar da olabilir burada. Çünkü her ikisine dikkat edersek domuz vurgusu var. Domuz eti veya da domuz kanı vurgusu var. Herhangi bir oyun sizde hırs ve diğer olumsuz duyguları uyandırıyor ve oynayan taraflar arasında bölünmelere yol açıyorsa, artık birbirine nefret edecek, birbirini öldürecek derecede bir boyuta kadar getiriyorsa o oyunu oynamayın diyor Peygamber Efendimiz. Başkasını kirletmeyin ve kendinize kirlenmeyin diyor. Çünkü burada izleyiciler böyle kirleniyorsa oynayanların ruh halini daha ötede düşünmek lazım. Nasıl kendini bu anda kirletiyor? Olaya böyle bakmak gerekir. Ve kendinize kirlenmeyin. Eğer bir oyun sizde herhangi bir olumsuz duygu uyandırmıyorsa oynamanıza bir sakınca yoktur diyor Efendimiz. Delil nedir? Efendimizin e, koşu yarışı yaptırması gibi ki hatta kendisi Efendimiz Aleyhisselam eşleriyle, özellikle Hazreti Ayşe ile birkaç defa koşu yarışı yaptığı kaynaklarda geçiyor. Birisinde Hazreti Ayşe Efendimiz'i geçiyor ki diyor Hazreti Ayşe o zaman diyor ben zayıftım diyor. E, Resulullah diyor geçtim diyor. İkinci de diyor Resulullah beni geçti diyor. O zaman diyor ben biraz kilo almıştım diye söylüyor. Bu manada bakıldığında eşler arasındaki Mümkün olan tenha bir yerde böyle bir, bir koşu yarışı yapmak da bir sünnettir, caizdir. Bu manada e, hırslanma meselesi olmamak kaydıyla. Yine aynı şekilde sahabelerin işte o arasında olduğu gibi koşu yarışı yapılması, iyi olan kazansın, haklı olan kazansın mantığıyla yapıldığında zaten taraftar birbirine tebrik ederler. İyi koştun, hak, hak eden sendin derler. Asla içlerinde ne bir kin, ne bir hırs, ne bir haset, ne bir rekabet duygusu uyanmaz. İşte bu boyutta bakıldığında her türlü oyuna bu çerçeveden bakıp Peygamber Efendimizin verdiği kriterle meseleyi ele alabiliriz. Ee, burada mühim olan kişinin iç dünyasındaki bu zararlı duyguların uyanmamasıdır. Bu zararlı duygular uyandıktan sonra bunlarla baş etmesi çok zor bir hale geliyor. Özellikle domuz seviyesinde bir hırsı uyanan bir insanın artık her hadisede hırslandığında sürekli bu hırsı bu şekilde sergilediği de sürekli gözüken bir hadisedir. Böyle insanların manevi bir terbiyeye, bir mürşit terbiyesine ihtiyaçları var ki bu hırs alevleri sönsün veyahut da bu hırslarını hak yolunda hizmete yönlendirsinler, doymak bilmeyen bir iştiyaka dönüşsün ki bu da diğer bir yöntemdir. E, aksi takdirde hayattaki en küçük meseleleri dahi bir, bir diğer insanlara zarar verecek derecede hırslanacak bir hale kişi dönüşüyor. En ufak bir meseledeki tartışmada dahi domuz derecesinde bir hırslanmayı kişi sergileyebiliyor. E, bu tarz dinlediğim durumlar da var. E, mesela çocuklarımızda da gördüğümüz durum, eğer ki e, bir çocuğumuz bir oyunda bu derece hırslanıyorsa orada dikkatli olmak lazım. O oyunu ona oynatmamak lazım veyahut da ona oyun oynamanın yöntemlerini öğretmek lazım ki e, aslında o duygunun böyle zararlı verici olduğunu da göstermek gerekir. Aksi takdirde e, ahlaki yönü bozuk bir çocuğun yetişmesine bizim oyunlarımız, masum gözüken bu oyunlarımız vesile olur da ruhumuz dahi haber e, haberi, haberi almaz. İşte burada Efendimiz diyor ki dikkat et diyor. İşte diyor senin peygamberin olarak sana söylüyorum. Bu oyunların böyle riskli yönleri var. Farkına var ve o şekilde diyor hem çocuklarını yetiştir hem diğer kişilerle irtibatta bulun ve böyle bir hayatı yaşa. Aksi takdirde diyor Kur'an-ı Kerim'in bildirdiği üzere Yahudiler nasıl e, domuza ve maymuna bu manada dönüştürülmüşlerse bu tarz e, kişiler de aslında siretleri bu manada suretleri olmasa da domuzlaşır ama farkına varamayacak bir hale gelebilirler. Bir Yahudi gibi ahlak, bu Yahudi ahlakını kendinde sergileyecek bir hale düşülmüş olur. Evet, Cenab-ı Hak cümlemizi böyle kötü huylardan, kötü ahlaklardan muhafaza eylesin. Yaşadığımız, yaptığımız fiillerin de bu tarz zararlı durumlara dönüşmesine engel olacak şekilde bizi bir şuur nasip etsin. El Fatiha.